Balıkesir genelindeki oda ve borsaların katıldığı istişare toplantısı, Edremit Ticaret Odası'nın ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Edremit Ticaret Odası, Balıkesir İli Oda ve Borsaları İstişare Toplantısına ev sahipliği yaptı. Kaz Dağları'ndaki bir termal otelde düzenlenen önemli toplantıya, Balıkesir genelinde faaliyet gösteren on dört oda ve borsanın yönetim kurulu başkanları, meclis başkanları ve genel sekreterleri katıldı. Toplantı heyeti, Balıkesir'in ekonomik ve sosyal olarak daha da ileriye taşınmasında rol oynayacak gündemler üzerinde fikir alışverişinde bulundu. Şehrin refahına katkı sağlayacak projeler ve stratejiler hakkında gerekli kurumlar nezdinde girişimde bulunmak üzere kararlar aldı. Yetkililer, ev sahipliği yapan Edremit Ticaret Odası'na teşekkür ederken, Edremit Ticaret Odası Başkanı Ahmet Çetin de, katılımcılara ve emeği geçenlere teşekkür ettiğini belirtti.